Şu anda telefon hattımızda kim var biliyor musunuz?
Rabia.
Hanife'nin ilk kızı, büyük kızı Rabia var.
Güzel. Canım benim.
Şimdi ondan öğreneceğiz bütün her şeyi, hislerini, neler yaşadıklarını.
Tüylerim diken.
Rabia merhaba canım.
Merhabalar Aslı Hanım.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim canım benim. Sesini duyduk, daha iyi olduk ablacığım. Evet, şimdi gerçekten çok ağır bir şey yaşamışsın. Çok çok küçük yaşta, 14 yaşındayken hani öz annesine insan ne der? Anne demek ister ve ne yazık ki ortamlar ve şartlar buna müsaade etmemiş bir şekilde.
Zaten küçüktüm. Tam anlamıyla zaten hani bir şeyler büyümesin, anneme yüklenilmesin diye kabullenmek zorunda kaldım.
Yani bir manada çaresiz mi hissettin kendini?
Tabii çaresiz hissettim çünkü okul ortamı olsun, girdiğim ortamlardan soruluyordu. Neden ablanın yanında kalıyorsun gibisinden.
Ay.
Sen ne diyordun?
İster istemez.
Ne diyordun Rabia?
Anneanneme anne diyordum.
Aa.
Ha.
Ona annem olarak tanıtıyordum.
Tabii abla, bir anne lazım.
Ablamı çok seviyorum, o yüzden yanında kalıyorum demek zorunda kaldım yıllarca.
Ay.
Arkadaşların peki biliyor muydu? Hiç paylaştığın bir arkadaşın oldu mu?
Yok.
Kimseyle.
Yok. Ben öyle
Yani
İçinde yaşamış.
paylaşamam zaten. Ben genellikle herkese ne söylüyorsam aynı şekil devam ediyordum.
ne?
Hiçbir türlü yakın arkadaşım olsun, çevremdeki insanlar olsun söylemeden hep gizli saklı yaşamıştım.
Kıyamam sana ya.
Sana annene abla diyeceksin kişi babaannen miydi?
Evet. Onların aile yapısına uygun değilmiş.
Yani babaanne diyorsun artık şu an. Seni babaanne olarak görüyor herhalde artık, doğru mudur? Evet. Bak karşında şu an Fadime Hanım'a bir şey söylemek ister misin?
Yok ya, gerçekten ben onların hiçbirine bir şey söylemek istemiyorum. Benim 22 yıl boyunca annem sağ olsun desteğini hiç üzerimden eksik etmedi. Tamam abla demiş olabilirim. Gerek yok ya. Kimsenin o iyiliğinden, kötülüğünden bahsetmek istemiyorum daha fazla. Annemin de orada üstüne gelmeyin boş yere. Benim 22 yıllık hayatımda büyümemde hiçbir katkısı olmayan insanların şu an boş yere konuşmasını da istemiyorum açıkçası.
Peki ben bir şey soracağım. Kadir'e sen Kadir abi mi diyorsun? Nasıl hitap ediyorsun?
Ailevi meselelerimiz falan hepsi çok kötü geçmişti ama 14 yaşımdan sonra gerçekten babalığı 14 yaşımdan sonra tattım ben. Ki şu an yani baban için ölür müsün deseniz gerçekten ölürüm. O derecede benim için.